Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videomuzda karşınızdayız. Uzun zaman sonra Zımbo'nun yanına geldim. Merhaba Zımbo.
Merhaba, ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ha, iyi, ne yapayım?
Bugün ne video çekiyoruz? Önümüze diktim bir kutuyu.
<laughs> Bugün kumbara açılımı yapıyoruz.
Para biriktirmişsin duyduğumuza göre.
Bir viski şişesinin içine elimize gelen paraların hepsini attık işte.
Valla. Türk parası mı var?
Yani, yani mesela Türk parası var.
Euro, dolar.
Avrupa Birliği parası var, Euro.
Oo.
Sonra İngiliz poundu var. Malezya parası var.
Valla.
Romanya parası var. Arap Dubai parası var.
Ne ararsan var diyorsun.
Oo, ne ararsın? Mesela bakıyorsun cebinde ne kadar var? yirmi lira. yirmi lira at.
At cebine.
yüz lira at. üç lira at. beş kuruş öyle.
Şimdi tahminleri alalım. Burada ne kadar para var? Sen hep tahmin et, ben de tahmin edeceğim. Ben saymadım, bilmiyorum zaten, yeni gördüm.
Bence dört bin sekiz yüz.
dört bin sekiz yüz. Ben de dört bin beş yüz diyorum. En çok yaklaşan alıyor paraları.
Hadi ama sen benden sonra söyle.
Ama sen daha çok biliyorsun. Ya ben bilmiyorum kaç para olduğunu.
En çok yaklaşan paraların hepsini alır.
Hadi o zaman başlayalım. At bunları, döküyorum.
Bak, videoda mı şu an?
Ha. Abi kağıt paralara bakar. Oha, daha yarısı burada.
<laughs> Daha, daha çok para var içinde.
Arkadaşlar bunları YouTube'dan falan kazanmadık. Keşke kazansaydık.
Sadece kumbara.
Yani.
Viski şişesi, viskiyi iç, devamını biriktir. Bunlarla yeniden viski alacağız.
Şimdi
Şimdi tuttuğunu say, bir köşeye yazalım.
kağıtlardan başlayalım bence.
iki.
Saymıyorum ben ya.
Yani hepsini bir
Hepsini bir yüzlüklere al.
düzleştirelim, hepsini bir Türk liralarını.
Bu arada bir sürü para birimi var burada. Bir kuruş bile var. Bir kuruş ne yapacaksın oğlum?
Bir, bir kuruş da var. Ee,
altmış bali de var.
bilmem ne bir e, bakın sen bunları al dur. Bu para gördüğünüz üzere Malezya parası, çok güzel para. Ee, şeffaf meffaf. Ben ama dedim ki Hakan'a bu para yırtılmayan para dedim. Bak dedim, şöyle bir yaptım. Para yırtıldı.
Evet.
Buradan Malezya Merkez Bankası. Lütfen, lütfen biraz daha sahte zaten.
Abi bunlar sahte para gibi duruyor ya, yüz liralar. Karıştığı için. Değil mi?
Bizde düzgün para mı olur?
Moruk şu yüzlükleri say sen. Burada zaten iki milyar var abi.
Hmm, güzel para. Burada bence üç çıkar ya.
Bakalım.
Para saymayı unutmuşum ya.
Değil mi?
Ne, ne zamandır para saymıyorum.
Ben de şu diğer kağıtları toplayayım.
Hatta.
Şu an kendimi Ali gibi hissediyorum böyle gözleri. Abi ne rahatsız edici bir şey. Şunlara baksana, ne yapmışım paraya?
Şurada üç bin iki yüz Türk lirası var.
Harbi mi?
Evet.
Oha.
Onu ben Şimdi evet, üç bin dört yüz otuz sekiz Türk lirasını biriktirmişiz.
Türk paraları üç bin dört yüz. Abi asıl mesele burada zaten. Bak bu kadar Allah aşkına şu kadar para belki nereden baksan bin lira.
Ya bunların hepsi kadar olmasa da yine çok para yani.
Aynen.
Hadi bakalım şimdi dövizlerimizi sayıyoruz.
Şunlar money. Bu arada şu an video e, çekerken kaç para şeyimiz?
iki, dört, altı, kurumuz mu?
on yedi buçuk mu?
Bakarız. sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi dolarım yok burada.
Ya dolarda var mı?
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz euromuz var. Yani hemen euro kuruna bakıyorum güncel olarak kaç paraymış.
Diğerini koyuyoruz burada.
Pound'da değilim. Ay, U S dolara geldim. Euro'ya bakıyorum. otuz euro beş yüz otuz iki lira yapıyor on yedi yetmiş beşten. Hemen artı beş yüz otuz iki diyelim.
Orada bir tane kaldı yani.
üç bin dokuz yüz yetmiş. Elimde bir pound var. bir pound da yirmi bir liraymış.
Oha.
üç bin dokuz yüz doksan bir oldu şu an burası.
Bir de altmış banimiz var.
Şimdi elimizde kalan diğer paralar.
altmış bani.
Bani, Romanya banisi. Bani kaç para ya? Dur bakalım.
Moruk bu kaç paraydı ya? iki seksen falan herhalde. altmış bani.
altmış Romanya banisi. Lei değil. Bani.
Ban, ban.
Neyse iki lira diyelim arkadaşlar. Ben
üçte üçte iki seksen falan da ya.
tamam. üç desek üç bin dokuz yüz doksan dört liramız var.
Hadi yalan var mı?
Burada Dubai dirhemleri var. Elimizde yirmi dirhem var. Hemen bakalım.
Bu ne? Yırtılmayan para dedim, yırtıldı abi. Ne bu? Neymiş bu? Bank Negara Malezya.
yirmi dirhem. Bu da yaklaşık yüz lira.
Oha, orası yüz lira mı?
Evet. Bunu da yüz lira ekledik. En son kalan bu yırtılan yırtılmaz para. Bank Negara Malezya. Buradan size bir şey yapıyorum yani.
Kredi.
Malezya ringitleri yırtılmıyor dediniz. dört lira yapıyormuş bu arkadaş da. Evet, sonucumuz Hakan. Sence kaç para yaptı?
Kaç?
Burası.
dört bin iki yüze yakın oldu işte.
Burası kaç paradır?
Kaç? dört bin iki yüze yakın oldu işte. dört bin yüz seksen beş.
dört bin doksan sekiz lira oldu. Ve bonus ekibi. Bonusumuzda bonusda Hakan, Hakan da bana üç beş bir şeyler olsun diye para getirmiş.
Sana boş gelmedim. üç beş benim de faydam olsun dedim.
Bakalım kaç para getirmiş. iki euro, üç euro, dört euro, beş euro, beş euro yirmi sent, beş euro kırk sent, beş euro altmış sent, altı euro on sent. altı euro on sent de nereden baksak bir
yüz civarı yaptı işte.
yüz civarı yapsa dört bin iki yüz liramız falan çıktı.
Oğlum ben bayağı yaklaşmışım değil mi? dört buçuk dedim ben.
Ben
Moruk paralar beni orada.
ya şimdi Tayyip yeni açıklama yaptı. Oradan ben dolar yükselir yükselir hesabına girdim. Euro euro.
Yükselir. Belki videoyu izlerken yükselmiş olacak. Bilemeyiz.
Nasıl bilemeyiz.
Bu videoyu bir ay sonra tekrar çeker miyiz? Daha artar paralar.
Ben bir aya kadar çok fazla para biriktiririm ya daha.
Allah.
Ben bunun içine her gün para atıyorum arkadaşlar.
Kaç para atıyorsun?
Yani bir de bunun içine hiç para alıp harcamıyorum yani. Şunun içine attım ya. Diyelim ki cebimde hiç nakit param yok. Kutunun içinden bir yirmi lira alayım da otobüse bineyim yok. Bankamatiğe kadar yürüyorum. Bankamatikten çekiyorum.
Allah.
Bunun içinden para almak yok benim için. Bunun içinden parayı şey zamanı alacağım. Yani Fenerbahçe şampiyon olduğu zaman bunun içindeki parayı alıp yiyeceğim yani hepsini.
Oha oğlum. Yetmez lan. Bu, bu yetmez kanka onun için.
Ne kadar ne kadar olursa
Sen bunları şey yapman lazım. Bu kutudan beş altı tane yapman lazım.
o zaman daha fazla yeni viskiler almak lazım.
Bu sene bu sene mi?
Şampiyon oluyor muyuz bu sene?
O oluyor.
Gençler videomuz bu şekildeydi. dört bin üç yüz liraya yakın bir para topladık. Toplamışız. Enes toplamış bu arada. Artık devamında bakalım bir ay sonra tekrar çekeceğiz bu videoyu. Sizce ne kadar olur? Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın.
E, şöyle bir şey yapalım mı?
Evet.
En çok yaklaşana e, on Dubai dirhemi yolluyoruz.
Kaç para yapıyor?
elli.
elli T L. Tamam. Yorumlara yazın. En çok yaklaşan bir kişiye.
Dubai dirhemi veya bir pound yolluyorum. Bir kişiye bir pound, bir kişiye on dirhem.
Değil mi? İyi para oğlum şimdi öyle demesinler. Ama nasıl yollayacağız ama kargo parası alıyorlar mı?
Mektup po- postalarız oğlum.
Bir yere, değil mi?
Para.
P T T ile.
Aynen.
O şekilde gençler yorum atın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.